Sayın Van Valimiz, Sayın Kayseri Valimiz, Kayseri Büyükşehir Şehir Belediye Başkanımız, AK Parti İl Başkanımız, Erciyes Anadolu Holding Yönetim Kurulu Başkanımız, Sayın İl Emniyet Müdürümüz, Sayın İlçe Kaymakamımız ve ismini hatırlayamadığım değerli misafirlerimiz, kamu kurumun, kurum ve kuruluşlarının yöneticileri, basınımızın değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, Güneş Enerji Santralımızın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Van, Türkiye'de en çok güneş alma süresiyle ilk üç il arasında bulunmaktadır. Bu bağlamda hareketli güneş takı sistemi diğer sabit sistemlere göre güneşten yararlanma süresini artırmıştır. Bu sistem sayesinde güneş enerjisinde gün boyu istifade olanağı ile yıllık ortalama yüzde otuz sekiz daha fazla elektrik üretmektedir. Erciyes Anadolu Holding Yönetimi Kurulu Başkanı Yusuf Öksüz Ömer, C E O'su Doçent Doktor Alparslan Baki Ertekin, Genel Müdür Murat Aksu, Van Arısu G S İşletme Şefi Ferhat Demirhan ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Saygılarımla.
Ve Erciyes Anadolu Holding olarak bize burada gösterdiğiniz misafirperverlik, hoşgörü ve yardımlar için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İlçemize, ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz inşallah.